Gençler, bugünkü dersimizde de belirli integralde değişken değiştirme bire geçelim. Burası önemli bir yer. Ona dikkat edelim. İlk sorumuza bakalım. Şimdi iyi bakın. İntegral çarpmayı sevmezdim. O zaman burada ne var? X kare eksi x var. Küpü var. Zaten böyle durumlarda üstü olan sayıların içerisine ne diyorduk? U diyorduk. Ama bir şeyde daha dikkat çektik. X kare eksi x'in türevine iki x eksi bir. Türevi de yanında. Ona da dikkat etmek zorundasınız. Şimdi ben x kare eksi x'e u dedim. X'e göre türev aldım. iki x eksi bir dx eşittir ne oldu? Du oldu. Şimdi yazıyorum. iki x eksi bir dx gördüğüm yere du yazdım. X kare eksi x gördüğüm yere de u küp yazdım. Bakın sınırları da değiştiriyorum. X gördüğüm yere ne yazacağım? iki yazacağım. ikiyi yazdım. ikinin karesi eksi iki. dörtten iki çıkarsa iki. Üst sınır iki. biri yazacağım. Onu da şurada yazalım. birin karesi eksi birden alt sınırım da sıfıra dönüştü. Artık benim bu integralle hiçbir bağlantım kalmadı. U küp du dediğimiz şey neydi? Üstünü bir arttırım. U üzeri dört bölü dört. Sınırlar neydi? sıfırdan iki. ikiyi yerine yazdım. iki üzeri dört bölü dört. sıfırı yerine yazdım. sıfır üzeri dört bölü dört. iki üzeri dört on altı bölü dört eksi sıfırdan cevabımız ne olur gençlik? dört olur. Diğer sorumuz. altı x çarpı x kare artı birin karesi dx. Gene çarpım var. İntegral çarpımı sevmez. Birine u diyeceğim. Aslında x kare artı bire u derim. Çünkü üslü bir ifade var. O zaten x karenin türevi iki x aslında burada var. Onu da şöyle yapabiliriz. Bakın. X kare artı bire u dedim. iki x dx eşittir ne oldu? Du oldu. Ben bu altı x'i üç çarpı iki x diye yazabilirim. İşime de gelir. Bakın üç çarpı iki x dx gördüğüm yere du yazdım. X kare artı bir gördüğüm yere de u kare yazdım. Sınırları değiştirelim. Üst sınıra iki verdim. ikinin karesi artı bir, dört artı birden beş. Alt sınırı verdim. birin karesi artı birden bir artı birden iki. üç u kare dışarıya nasıl çıkar? üç u üzeri üç bölü üç. Sınırlarım ikiden beşe üçler gider. Sorum beşin küpü eksi ikinin küpü olur. E beşin küpü neydi? yüz yirmi beş. ikinin küpü de neydi? sekizdi. yüz yirmi beşten sekizi çıkartırsam cevabım yüz on yedi olur. Diğer sorumuz. X küp artı bir çarpı üç x kare dx. Gene aynısı. Bak üslü ifade var. Üslü ifadenin altına ne diyeceğim? U diyeceğim. X küp artı bire u dedim. Türevini aldım. üç x kare dx eşittir du oldu. X kare dx var. Demek ki burayı üçe bölersem x kare dx eşittir du bölü üç oldu. Yazıyorum içini u küp çarpı x kare dx de du bölü üç, du bölü üç. O üçü şuraya attım. Sınırlara geldim. Üst sınırı veriyorum. biri verdim. birin küpü artı birden bir artı birden üst sınır iki. Eksi biri verdim. Eksi birin küpü artı bir. Onu da burada yerine yazıyoruz. O da ne etti? sıfır. Şimdi u küp dışarıya nasıl çıkar? U üzeri dört bölü dört. bir bölü üç zaten çarpım durumunda. sıfıra iki. Yani elimde u üzeri dört bölü on iki. sıfırdan iki. ikiyi veriyorum. iki üzeri dört.
on altı bölü on iki. sıfırı veriyorum. sıfır bölü on iki. Oradan da cevabımız ne çıkar gençlik? on altı bölü on iki. dörde böldüm dört. dörde böldüm. Cevabımız dört bölü üç olur. Diğer sorumuz. Eksi birden ikiye f üç x artı bir dx eşittir altı olduğuna göre eksi ikiden yediye fx dx integralinin değeri nedir? Aslında biz f'in içerisindeki sayıları pek sevmeyiz. Onlara u deriz. Bakın üç x artı bire u diyorum. X'e göre türev aldım. üç dx eşittir du. Dx her tarafı üçe bölersem du bölü üç. Bakın integral yazıyorum. üç x artı bir u'ydu. Dx var şurada. Dx gördüğüm yere du bölü üç diye yazdım. Sınırları yazıyorum. ikiye yazdım. Şurada üç kere iki altı, bir daha yedi. Eksi biri yazdım. üç ile eksi biri çarptım. Eksi üç, bir ile topladım. Eksi iki. Şimdi gençlik eksi ikiden yediye f u bir bölü üç. Şu üçü dışarıya attım. Du. Bu işlemin sonucu ne? altı. üç ile altıyı çarptım. Eksi ikiden yediye f u du eşittir on sekiz oldu. Şimdi eksi ikiden yediye fx dx, eksi ikiden y'ye fu du. Aslında u bir sembolik bir sayı. Ben u yerine hani şunu u yapsanız fu du olsa bununla bu aynısı. Veya bunu x yaparsanız fx dx olur. Yani sonucumuz kaç olur gençlik? on sekiz olur. Diğer sorumuz. Yukarıdaki doğrusal fx fonksiyonunun grafiğine göre eksi beşten dörde f'in türevinde üç x dx nedir diye soruyor. İlk önce şu fx'in bir denklemini bulalım. Nasıl buluyorduk? Bakın x'i hangi noktada kesti? Eksi üçte. Y'yi nerede kesti? ikide. Eşittir bir diye doğrusal denklem formülümüz var. Bunu iki üç yolla da yapabilirsiniz. Şimdi ben y'yi çekmem lazım. Y bölü iki eşittir bir artı eksi x bölü üç öbür tarafa attım. X bölü üç. Y eşittir. Her tarafı iki ile çarpıyorum. iki artı iki x bölü üç. Bu dursun. Bu ne benim için? Fx eşittir iki artı iki x bölü üç. Şimdi şuna geliyorum. üç x'e u diyorum. Hani içerideki ifadeyi sevmiyorduk. üç x'e u dersem üç dx eşittir ne olur? Du. Yani ben dx gördüğüm yere ne yazarım? Du bölü üç yazalım. Yazalım. F'in türevinde u. Dx gördüğüm yere du bölü üç. Sınırları bulalım. X yerine dört yazdım. üç kere dört on iki. Şunu güzel yazalım. Eksi beşi yazdım. Eksi on beş. E bu dışarıya nasıl çıkar gençlik? F U bölü üç diye çıkar. Sınırlar on ikiden eksi on beşe. Yani soru benden ne istiyor? F on iki bölü üç eksi F eksi on beş bölü üç istiyor. F on ikiyi şurada bulalım. on iki, iki, bak on ikiyi üçe böldüm. dört, dört kere iki sekiz. sekizde ikiyi topladım. on bölü üç.
F o eksi on beşi bulalım. Eksi on beşi yazarsam üçe bölersem eksi beş. iki ile çarparsam eksi iki. Pardon. Eksi on beş. üçe böldüm eksi beş. Eksi on. iki ile toplarsam eksi sekiz. Bir de önünde artı var. Artı sekiz bölü üç. on sekiz bölü üçten cevabımız ne olur gençlik? altı olur. Diğer sorumuz. birden dörde fx dx eşittir on iki olduğuna göre fx kare çarpı x dx integralinin değeri nedir? Bakın şu içerideki x haricindeki şeyleri sevmiyoruz. Ona ne diyoruz? U. X kareye u dersem türevini aldım. iki x dx eşittir ne olur? Du olur. Bakalım burada x dx var. Her tarafı ikiye bölüyorum. X çarpı dx eşittir du bölü iki olur. Yazalım. F x kareye u dedim. X dx'te du bölü iki. Aslında bu ikiyi ta şuraya atsam olur. Hani bölü iki yazacağıma buraya. Sınırları getiriyorum. ikiyi buraya yazdım. ikinin karesi üst sınır dört. biri buraya getirdim. birin karesi bir. Şimdi birin dört, birden dörde f u du ile birden dörde fx dx aynı şey. Çünkü bu x olsaydı birden dörde. O zaman bunun ifadenin değeri neymiş? on iki. Ne ile çarpılacak? bir bölü iki ile. O zaman cevabımız ne olur gençlik? altı olur. Bugünkü dersimiz bu kadar. Görüşürüz gençler.